Özel olarak bu iş için yetiştirilmişler Ayşen'cim. Uluslararası teşkilatta bu ikisinden daha cesur, daha gözü pek adam yokmuş, biliyor musun? Öyle dediler bana.
İyi günler.
İyi günler. Efendim Lamia abla?
Ne haberlerim var, ne haberlerim! Geçen yıl çok büyük çatışmaya girmişler. Kıl payı kurtulmuşlar. Kim, kocan mı? Vallahi bilmem ki. Ben de benimki için düşündüm ama... Acaba karakola müracaat etseler, bizimkileri de alırlar mı gizli polisliğe? İşte geliyor.
Evet, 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 evet.
Pek de yakışıklı.
Müthiş bir adam.
Vay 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 vay, baksana baksana baksana.
Ne kadar yakışıklı.
Gerçekten yakışıklı canım.
Ne kadar güzel adam.
Hem de ne mükemmel çıkıyorsun. Bak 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 bak.
Aslan be!
Şuna bak şuna be! James Bond'un İmrahor şubesi!
Helal olsun sana! Helal olsun sana delikanlı!
Boyuna boşuna kurban olayım.
Helal yavrum, helal! Öf be!
Şu yürüyüşe bak be! Şu güzelliğe bak!
Tavuğumu çalmışlar Selami Bey, dördüncü oluyor bu.
Ya! Vay canına! Demek hırsızlar türedi bu mahallede. Benimkine de göz kulak olmam lazım.
Artık siz bir şeyler yaparsınız herhalde.
Elbette Tevfik amca, dikenli tel koyacağım kümesin etrafına, merak etme.
Allah razı olsun.
Sağ olasın, hadi eyvallah.
Siz de sağ olun, güle güle.
Her şeye de koşuyorlar be.
Şu güzelliğe, şu yakışıklılığa bak be! Helal olsun sana!
Analar neler doğurmuş be!
Şu yürüyüşün güzelliğine bak be!
Neler doğurmuş analar be! Bak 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 bak! Yürüyüşe bak, yürüyüşe! Aslanım kurban! Helal olsun sana! Günaydın Selami Bey. Vallahi kırıldım size.
Ya haklısın Ahmet Efendi. Ee, e, uğrayacaktım ama bir şey oldu. Ee, bir yere bir on bin lira, yani uğrayamadım işte.
Gerçekten kırıldım. Bu yakınlarda hiçbir şey emretmiyorsunuz.
Yo, şey, estağfurullah, Allah'a ısmarladık.
Yo yo yo, üzüyorsunuz beni Selami Bey. Oğlum, Selami Beylere bir but üç kilo da pirzola.
Ne, bir deli misin? Batarız ya! Ben nasıl öderim bu kadar parayı?
O katiyen paranın lafı mı olur efendim? Duymamış olayım bu lafı. Her zaman ödersiniz. İyi günler. E, güle güle efendim.
Ne oluyor bunlara ya? Allah Allah!
Selami Bey merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz abicim, buyurun bir çayımızı için.
Yok, e, sağ olun. Bir sigara alacaktım da.
Ali, çabuk bir karton Samsun getir Selami abine.
Yok yok, e, karton değil. Bir paket istiyorum.
Siz benim paketi alın yanınıza, ben kartonu çocukla yengeme gönderirim. Rica ederim abicim, sonra alırız.
Mahcup ediyorsunuz beni.
Estağfurullah, siz bizler için az şey mi yaptınız?
Ne yaptım ya?
Bu ne alçak gönüllülük, ya Rabbi, pes vallahi!
Ha? Ha, anladım. Şu benim baş ağrısı ilacını söylüyorsunuz galiba. Hay Allah! <laughs> Hadi iyi günler.
Göreve mi?
Evet, eczaneye.
Aman dikkatli olun, sizin için dua edeceğim.
Yo yo yo! <laughs> Merak etmeyin, bu defa patlama olmaz. <laughs> Hadi eyvallah.
Kimse kıpırdamasın yerinden. Herkes olduğu yerde kalsın, arama yapacağız.
Siz kalkın. Oturun, oturun. Siz de oturun. Tamam, otur canım. Siz kalkar mısınız?
Kimi görüyorum, nasılsın bakalım Rıza? İşler nasıl gidiyor?
Öpeyim abi. E, fena değil.
Estağfurullah. Rahat duruyorsun değil mi?
Ben tövbekar oldum beyim. Namusumla para kazanıyorum artık.
Bak buna memnun oldum işte. Ne iş yapıyorsun şimdi?
Sanatçılarla çalışıyorum.
Sanatçılarla mı?
Evet, daha yeni bir kimlik kartı yaptım birine. Gizli polis kimliği.
Gizli polis kimliği mi?
Evet, bir reklam filmi için. İyi de para aldım. Tam on bin lira.
Ha. Bir anlat bakalım.
Oo, hoş geldin Selamiciğim, hoş geldin yavrum.
Bağırmadı ya. Asabileşmedi.
Aman efendim, aman efendim. Ya siz nasılsınız Lütfü Beyoğlu?
Öğrendiniz demek.
Evet, dün öğrendim.
Bu sırrı iyi saklayacağınızı umarım Niyazi Bey.
Bana güvenebilirsiniz.
Hı hı. <laughs> Biz Selami ile gidiyoruz şimdi.
Hı.
Az sonra buraya biri gelecek.
Hı.
Müşteri gibi.
Hı.
Aslında ajandır.
Ya.
Teşkilattan yani.
Anladım.
Ne söylerse söylesin siz bırak bu lafları. Dört numaralı ağacın altı diye cevap verin.
Bırak bu lafları. Dört numaralı ağacın altı. Tamam.
Biz gidiyoruz.
Tamam.
Yürü Selami!
Sen bekle. Size güveniyoruz.
Hı hı.
Parolayı unutmayacağınızdan eminiz.
Hı hı.
Selami'nin zam işini dönünce konuşuruz.
Konuşuruz.
Eyvallah.
Hı? Ne? Ne zam mı? Zammam yok! Nereden çıktı zam şimdi? Yok zam! Beş kuruş vermem ona! Niye zam verecekmişim efendim, Allah Allah!
Bir şey mi dediniz Niyazi Bey?
E, zam işini dönünce konuşuruz dedim. Parola neydi? Dört numaralı ağacın altı.
Müşteri geldi.
Seyret şimdi cümbüşü.
Merhaba. Bir şampuan, bir de ayakkabı cilası istiyorum Niyazi Bey.
Bırak bu lafları, dört numaralı ağacın altı.
Efendim? Şampuan dedim, bir de ayakkabı cilası.
Bırak bu lafları, dört numaralı ağacın altı.
Deli bu adam.
Bak delirdi sanıyor. Bak demedim mi?
Evet.
Adım Nuri. Emniyet Müdürlüğü'nden geliyorum.
Ah, geldiniz demek. Biliyorum niye geldiğinizi. Buyurun, buyurun içeri.
Çok naziksiniz efendim. Selami Bey yok mu?
Bildiğiniz gibi orada, eczanede.
Eczanede.
Evet. Niye geldiğinizi biliyorum Nuri Bey. Selami'nin yerinde siz olsaydınız ne yapardınız?
Ee,
Lütfen inkar etmeyin. Siz de aynı şeyi yapardınız. Çünkü onu öpüşürken görünce terk etmeye karar vermiştim. Boşanıyordum ondan.
boşanıyordunuz.
Bir anda yıkılmıştım. Tüm dünyam kararmıştı. İşte o zaman Selami mecbur kaldı ve gerçeği söyledi bana. Gizli teşkilattan olduğunu açıkladı.
Ya teşkilat.
Evet.
O durumda siz de böyle yapardınız. Siz de söylerdiniz karınıza, öyle değil mi?
Demek çaresizlikten ve korkudan böyle bir oyuna girmiş Selami.
Evet efendim, durum bu.
Hmm.
Adam karısını deli gibi seviyor besbelli.
Gerçeği öğrenirse kadın ayrılabilir kocasından. Bir yuvanın yıkılmasını istemiyoruz tabii. Öyle değil mi?
Benim de gönlüm razı olmuyor doğrusu. Ne öneriyorsunuz efendim?
Selami denen zehir hafiyeyi bul ve kulağını iyice bük. <laughs> Yasalara saygılı olmayı öğretmek lazım bunlara. Bundan böyle ne karısını aldatsın, ne de böyle bir numaralara kalksın.
Baş üstüne efendim. Meselenin böyle çözülmesine sevindim. Onların ayrılmasını ben de istemezdim. İyi günler.
İyi günler.